Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir video var. Yine. Ama bu kez ilginç. Şimdi malzemeleri sayıyorum. İşaret kalemi bir tane. Bir tane, birkaç tane kulak çöpü. Limon. Limon yiyeceğiz.
Limonumuz düştü.
Sen video sonunda dur. İstediğiniz kadar alın. Şimdi deneyimizi basitçe söyleyeyim bakın. Ne yazayım?
Mesela ismini yazabilirsin.
Bak.
Gülce.
Böyle bir şey yaptık.
Okey.
Mesela böyle oldu.
Evet.
Ama
Yanlışlıkla kalem elimizden çıktı öyle mi? Bunu nasıl sileceğiz?
yaptım ben şu an.
Vay! Şimdi limonla onu yapınca
Şimdi.
silgi gibi oluyor. Mükemmel bir şey. Bu kalemi kullanan herkes yapsın değil mi? Peki.
Pembesini de olur.
Her rengi oluyor yani.
Ama sadece bu Magnum'un oluyor.
Kalemleri. Bunu hiç bilmiyordum Gülce Bera. Bu harika bir özellik. Artık yanlış yaptığımız zaman baştan almamıza gerek yok. Limonla gayet güzel silebiliyoruz.
Ama limonunuz varsa okula da yani
Limon götürebilirsiniz.
öğretmeniniz kızabilir.
Öğretmenimiz kızabilir ama yine de bunu evde gizlice yapabiliriz. Evet, gerçekten sonuna kadar siliyor.
Anneniz size söyler.
Bravo yani.
Bir tane daha bir şey yazacağım. Bunda da güzel bir şey olabilir. Mesela buraya ne yazalım? Kalemimin ucu büyümüş. Mesela
Bu kez de ben yazdım. Ö.
öğretme böyle oldu ya.
Evet. Tam yazarken yanlışlıkla kafamız dağıldı ve başka bir şey yazdık.
Öğretma yazdık.
Öğretmen yazacakken öğretmen yazdık ve bu pratik çözümle orayı tamamen silip bu kez öğretmen diye düzeltebilir.
Man, men. Söyle.
Herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gülceli günler diliyorum.
Geçici dövme de yapabiliyoruz.